Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel ganimet kasacağıma inanıyorum. Diğer videomda da sesim vardı aslında. O, o videomda e, şey olduğu için bir tane bilmediğim şarkı yüklediğim için kusura bakmayın, sesim telif yemiş. Eee Ama iyi ceza gelmedi, bu bir uyarıydı benim için. Ee, bir daha olursa telif yiyeceğim tamamen. Ödemezsem de siz biliyorsunuz zaten. Neyse, biz kendi derdimize düşelim. Şu an Clash of Clans'a girelim. Hadi. Açıl. Arkadaşlar bayağı bir kasıyor. Şansınıza mı ne? Bundan önce bir video çektiydim. Bulanık çıktığı için o kasmamıştı bir de. Bulanık çıktığı için kasıyorlardı. Hayır, ondan değil ya. Bulanık çekilmiş. Ya kasıyorum ya ben. <laughs> Şimdi saldırı mı yapalım? Yok, saldırı yapalım. Saldırı mı? Abi yavaş yavaş gidiyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu nedir ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, aslında Android sürümü Mobizen'e uygun değil de onu yaptım işte bir şekilde. Ee, yirmi otuz abone olursa onu da açıklayacağım zaten. Bazılarınız biliyordur umarım. Ee, bu nasıl alırsam kesin alamam diye umuyorum. Çünkü kendime güvenmiyorum. Ee, arkadaşlar bir de sesim büyük abi gibi e, çıkıyor olabilir ama aslında on altı ay on beş yaşına girdim. Ee, bunu da bilin istedim. Ee, yorumlarda istedik istediğiniz videoyu çekebilirim. Yorumlara falan yazın. O videoları çekeyim. Arkadaşlar bir de bu videoya elli like patlatırsak ya da olmadı yirmi abone olursam artık görüntülü çekeceğim videolarımı. Ciddiyim, çok zaten görüntülü çekmeye kararlıyım. Ee, ya bulamadım ya. Arkadaşlar dedim dedim ama Galiba bulamayacağız. Bize uygun bir köy. Barbar Kral da zaten yok. O buraya saldırsam zaten bebek işi. Tövbe tövbe. Dur, telif yerim diye korkuyorum arkadaşlar. Küfür de edemiyorum. Ondan. Ee, ya saldırasım geliyor da bir yandan da korkuyorum. Yıldız alamam diye. Alırım aslında ama bir yıldız bana çok koy. Üç yıldız falan olması lazım. Ee, hadi ya. Ya Allah. Allah'ım ya. Barbar'ı da zaten sekize basmıştım. Keşke saldırı yaptıktan sonra bassaydım. Gözünüzün önünde. Pekka'yı da üçe bastım dün. Ay dünden önce. Golemi açacağım. Her şeyi son yapayım. dokuza basacağım. Hmm, ee, hmm, bulamadım ya. Bulamadım. Bulamadım. Vallahi tövbe yarabbim. Hmm, hadi. Ah, burası olur galiba. Olur mu? Olmaz. Olmaz. Ters gelir bize. Olamaz. Okçu olsaydı iki yıldız alırdık. Var da iki yüz tane okçu diyorum ben. iki yüz okçuyla, okçu, okçularla garanti alırdık o köyü. Yani siz güvenmiyorsunuz kendinize, o başka. Ha, şimdi ben de bu şey saldırıyı ilk defa böyle yapıyorum. Deneyeyim dedim. Ee, o olmaz. Hmm, hadi ya, hadi ya, Allah delireceğim ya. Bulamam, daha yemek de yemedim arkadaşlar. Allah'ım. Önceki videom altı dakikaydı, şimdi geçiyor galiba. Aynen geçiyor. Önüme gelene saldıracağım arkadaşlar, kusura bakmayın artık. Buna saldırmam ama. Hayatta. Allah'ım. Ee, bu ne ya? Satışım geçiyor. Şansıma.
Of, overlock'tu ne ya? Vallahi. Allah kahretsin. Oğlum ne bassızım ben ya. Ne bassızım ben ya. Önüme gelene saldıracağım, dalacağım artık. Buna değil ama. Buna da değil. yüz bin gelsin ya da doksan bin falan altın. Öyle saldıracağım. Öyle yok öyle beş kuruş üç köfte. Hmm, olmaz. Hmm, bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olur da geçtik artık. Bu olmaz. Abi güçlüler niye geliyor? Valla şu Clash adamı deli edecek de bir ara. Ama neyse. Of, klan kalesinde kesin bir şey var. Vardır belki. Vardır bak. Allah bilir vardır. Aa, hadi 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 hadi. Helal. Bak ya bak ne dedim arkadaşlar, ne dedim. Hadi yalan deyin, ne dedim ben. Abi şu ejderleri ne işe yarıyor bunlar ya? Ne işe yarıyor? Bir indirdi adam gitti. Zarara uğradık arkadaşlar. Böyle saldırı olmaz olsun diyeceğim. Hatta olmasın da. En iyisi ben kendi taktiğimle saldırayım. En iyisi. Al işte ya, bu nedir? Buga girdi galiba.
Buga girdi buga. Ha tamam, bunlarla bir de bir yıldız alıyoruz var ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kasıyor ya, ondan dolayı oynayamadım ben. Fena kastı. Hiç böyle yapmıyordu aslında. Ee, ee, hiç böyle yapmıyordu aslında. Birisi belediyeyi alsa olacak da. Böyle, aynen aynen helal. Helal adamımsın Ejder. Ee, ejder, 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 ejder. Ey Allah'ım ya. Bu ejder ne yapıyor? Öyle ucuz şeylere gidiyor ya. Kafa bozuyor ya Allah ya. Hmm. Hadi kardeşim hadi ejder hadi. Oğlum bir de üst seviyesin ya. Hadi yıkarsın. Hadi. Al işte. Al bak o canlı yıkarsın. Hadi. Hadi ejder hadi. Ejderim benim hadi. Helalsin. Hadi o helal. Arkadaşlar üç ejderle bir üç ejderle şey aldık ya. iki yıldız aldık. Bir de bu köye ya. Arkadaşlar buna bir elli like patlatalım. Ya da yirmi abone olursa görüntülü çekeceğim bak, söz veriyorum. Arkadaşlar gözünüzün önünde ne yaptım ya. Az ganimet kaldırdık ama çok iki yıldız kaldırdık bir de. on ejder varsa uf ne güzel. Arkadaşlar e, ikinci savaşımıza birazdan başlayacağız. Şimdilik birazdan görüşmek üzere. Ben yemek yiyeceğim. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Yine görüştük gördüğünüz gibi. Şimdi on ejderle saldıracağız ama büyüyü kullanmayacağız. Asla büyü yok. Büyü yok. Büyü yok. Bu sefer yüksek levellere saldırabiliriz umarım. Mesela bunu of saldıramayız saldıramayız. Hasan malları iyi yerde. Bu zaten ganimeti yok arkadaşlar. Böyle oynamıyor galiba bu adam yani. Ya da ban yemiştir umarım. Hmm. Hadi hadi beddua ettirmeyin ya. Hadi. Hadi. Hadi ya, hadi ya. Allah'ım hadi arkadaşlar, böyle olmasını sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum, billahi sevmiyorum, tillahi sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum. Hmm. Abi video uzun sürdü ya. Şu şeyi yapayım da kapatayım bari. Şimdi arkadaşlar bir tane köy gördüm. Ee, bir tane köy gördüm. Allah Allah. Bir tane ejder nerede lan bizim? Buktan dolayı galiba. Neyse arkadaşlar, bir tane köy gördüm. Arkadaşlar öyle böyle değil. kırk iki level ama Ligi Titan. dört Ligi Titan iki. Ee, köy, bir köy binası yedi. Olamaz böyle şey ya. Duvarlar yedi. Her şey son gözüküyor. altmış beş level falan olması lazım da. Neyse biz buna saldıralım galiba. Aynen. Saldır. Ay dokuz ejder. Abi dokuz ejder nereden çıktı? Buga mı girdi bu ya? Arkadaş. Elimden telefon bir kaydı. Ee, buna saldırmayacağım. Benim eski köy bu arkadaşlar. Ee, ezik gelsin ona saldırayım. Bunun gibi değil ya. Ganimetsiz değil. Ganimetli ezik gelsin. Oo, on altı dakika olacak be. En uzun videom bu galiba arkadaşlar. Kıymetimi bilin. <laughs> Ya bu nedir ya? Arkadaşlar ne bahtsız adamım ya. Of. Ee, bu ne? Neyse, saldıralım bari. Saldıralım. Saldırmayalım. Saldırmak ters olur buna biraz. Buna da hiç saldırmam zaten. Hmm. Hadi ezik bir yer, daha demin köy gibi, hadi. Bu değil oğlum, hadi. Hadi hadi. Haydi. Haydi. Kim tutar seni? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle ka kasma şekli S üç mini. Ha arkadaşlar, bir de C M G Mehmetcan, C M G büyük, Mehmetcan'ın M'si büyük, C M G Mehmetcan, C M G ile Mehmetcan ayrı diyeyim de, C M G Mehmetcan arkadaşımın kanalı. İki tane aynı resim çıkar belki. İkisine de abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok güzel elli altı abonesi var. Çok güzel videolar çekiyor. Çok güzel kanalı var. Abone olmayı tercih ederim size. Ee, ee, A, U, Ü, U. Hadi ya. Hadi. Abi niye beni seçiyorsun bu kasmalı ne oluyor? Dün kasmamıştı arkadaşlar. Ama o kadar güzel video değildi. Bulanık bulanık gösteriyordu. Dün kasmamıştı. Şimdi şey oldu. yüzde seksen yine bulanık gösterecek. Kasmadan dolayı. Bazen öyle yapıyor da. Hmm. Uf.
Allah'ım benim ya. Allah'ım ya. Allah'ım. Ya yeter ya. Önüme ezik de olsa saldıracağım. Yemin ederim saldıracağım. Saldıracağım dedim bir kere. Sözümüz sözdür. Buktan dolayı galiba üç yıldız da alabiliriz diyeyim de. Sonradan A Ü yapmayın arkadaşlar. Hmm. Vay, yirmi dakika oldu ya. Hadi beyler. Hadi ejderler. Hadi hadi hadi. Hmm, hadi ya hadi. Vay, iki yıldız yine <laughs> kapacağız galiba arkadaşlar. Ama üçüncüye yeter mi bilmiyorum. Üçüncüden emin değilim. Üçüncüden aynen emin değilim. İkiyi aldık da üçüncüden emin değilim. Üçüncü emin değilim ama yüzde yetmiş falan alacağımız kesin gibi gözüküyor. Ya da altmış sekiz altmış beş falan. Oo, aynen yüzde altmış beş ya da altmış sekiz yetmiş bulur belki yetmiş. Ha, bunlar şimdi barbar krala gidecek. Ne güzel hava savunması da beleşe öldürecek onları ya. Bak şimdi bak.
Of vay ya. Of hadi. Kaçma barbar kral. Kaçtıkça batıyorsun. Ay. Ejder yürekli çıktı. Yürek yemiş. Aa, ne dedim arkadaşlar? yetmişi buluruz dedim. yetmiş iki. yetmiş dört. yetmiş dört. yetmiş dört. yetmiş dört. Arkadaşlar bundan iyi ganimet kaldırdık gibime geliyor. yüzde otuz nedeniyle yüzde elli falan. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi buna bir elli like patlatırsak ya da yirmi abone olursa görün-, görüntülü çekeceğim videolarımı. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda.